Merhaba, ben Bartın Üniversitesi İnşaat Fakültesi öğrencisiyim. Engin Bey ile birlikte metro projesinde birlikte yer alıyoruz. Engin Bey, başta kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, ben Engin. Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Harita Teknikerliği bölümünden mezun oldum. Şu anda da son senem Geomatik Mühendisliğini bitirmek üzereyim. Yaklaşık 2003 yılından beri bu sektörde çalışmaktayım. Topraktan geldik, sonra teknikerlik ve mühendislik okuyoruz. Bu şekilde de devam ediyor.
Engin Bey, topografın görevi nedir? Bize birkaç kelimeyle bahseder misiniz?
Şimdi topograf projeyi kabaca tarif edersek projeyi sahada uygulayan birimlere verilen isimdir. Bunun kontrolü de bizim elimizdedir. Uygulaması da bizim elimizdedir. Sahada haritacı olarak yapılan bütün ölçümlerin hepsi bizim elimizden geçmektedir.
Engin Bey, bu zamana kadar yer aldığınız projelerden kısaca bilgi verir misiniz?
Hatırladığım kadarıyla ilk olarak Levent, 4 Levent, 4 Levent Hacı Osman metro projesi. Sonrasında Kadıköy Kartal metro projesi. Ondan sonra Cezayir'e geçtik. Orada tünel ve viyadük ve yol projesi. Daha sonra Fas'a, Cedida'ya geçtik. Orada bir diamonyum fosfat yani gübrefabrikası montajımız vardı. Bir yarım sene yakın Portekiz'e geçtik. Sonra Libya, Gama Enerji ile beraber. Daha sonra Rönesans'ta Rusya, sonrasında Potaş, sonra Esenyurt bölgesinde fen işlerinde çalıştık. Sonra şu anda olduğumuz gibi yeni havalimanında 3 yıla yakın akaryakıt ve hidran sistemlerini yaptık. Sonrasında Galataport projesi, çelik montajı, şu anda da İstasyon 1 metro şantiyesi ince işler bölümündeyiz.
Bu çalışmalarda kullandığınız program ve aletlerden bahseder misiniz? Aletler zaten önünüzde, hemen yanında.
Evet, şu anda da görünüyor. Bu Leica Builder serisi. Diğerlerine göre kabadır ama çok seri bir makinedir. Bunun haricinde daha böyle komplike ve elektronik olan TS15-16 gibi seriler de vardır. Ama yani inşaatta kaba işlerde tercihimiz genelde bu olur. Bunun dışında açık arazilerde GPS vardır. Bunun da farklı formasyonları vardır. Sabittir, gezicidir, RTK sistemleridir. Kullandığımız bilgisayar programları zaten klasiktir. Türkiye'de netcad, bunun uluslararası formatında olursa AutoCAD'i kullanıyoruz. Netcad'in uluslararası geçerliliği olmadığı için bazı sıkıntılar zamanında yaşadım ben. Sertifikasyon olmadığı için uluslararası olarak kabul görmedi yurt dışı projelerinde. O yüzden AutoCAD'e daha çok ağırlık verilmesi tavsiyesindeyim.
Arkadaki cihazlardan, ayaklar ve şeylerin isimlerini de bir paylaşırsanız sizden ricam.
Yani bu tripod 3 ayak, klasik bütün ölçme aletlerinin altında kullanılan sistem. Bu da bildiğimiz 1.30'luk 130 santimlik klasik jalon.
Bir inşaat mühendisi sahada veya arazide topograf olmadan nelerle, nasıl sıkıntılarla karşı karşıya gelebilir?
Şimdi inşaat mühendisiyle haritacılık, harita mühendisi, harita teknikeri, topograf, yani bunlar aslında aynı hedefe yönelik iki farklı disiplin gibi görünse de birbirini tamamlayıcı branşlar bunlar. Çünkü yani harita mühendisinin yaptığı işle inşaat mühendisinin yaptığı iş bir noktada birleşmek zorundadır. Biz projeleri sahaya uygularız. İnşaat mühendisi ise bizim göremediğimiz farklı yerleri proje üzerinden daha derinlemesine detaylayarak bir bütün oluştururlar. Yani biri olmazsa diğeri de olmayabilir evet. Çünkü ikisi de çok önemli disiplinler.
Engin Bey, teşekkürler bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sizinle aynı projede bulunmaktan gurur duyuyorum. Bayağı bir CV'niz genişmiş.
Ben de.
Bunu da burada öğrenmiş olduk kendisinden.